Herkese merhaba, ben BeyazYakaGiyer. Bildiğiniz gibi sizlere YouTube platformunda çeşitli videolar hazırlıyorum. Bugün de bu videolardan biri olan şirket inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugünün konuğu Kontrolmatik. Videoya başlamadan önce henüz kanala abone değilseniz tüm videolardan haberdar olabilmek adına kanala abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hızlıca başlayalım. Sizlere Sermaye Piyasası Kurulu tarafından hazırlanan tebliği okuyacağım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Kontrolmatik 2008 yılında İstanbul'da bir mühendislik firması olarak kuruldu. Bugün 300'ün üzerinde tecrübeli kadrosuyla 25'in üzerinde ülkede faaliyet göstermekte. Enerji, petrol, doğalgaz, endüstriyel prosesler, ağır sanayi, tarım, madencilik, ulaşım sektörlerinde uçtan uca dijital çözümler üreten mühendislik, müteahhitlik ve teknoloji firmasıdır. Ekim 2020'de %23.8'i İstanbul borsasında halka arz edilen şirketin 5 ülkede ofisleri bulunmaktadır. Projelere özel mühendislik, müteahhitlik ve teknoloji çözümleri üretmekteler. Tecrübelerini de yurt dışına taşıyarak büyümeyi devam ettirmeye amaçlamaktalar. Görmüş olduğunuz gibi ortaklık payını sizlerle paylaştım. Sami Aslanhan ve Ömer Ünsalan'ın eşit paydaki sermayedeki payı %38.1 olarak gözükmekte. Geriye kalan %23.8'i ise halka açık. Halka açık hisselerde ise imtiyazlı pay bulunmamakta. Şirketin 2020 ve 2021 yılları arasındaki iş gücünün nasıl değiştiği konusunda bir paylaşımı sizlerin karşısına getiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi yönetimdeki değişiklikler, mühendislikteki değişiklikler, Ar-Ge tasarım mühendisliğindeki artış miktarı, operasyonlardaki kişi sayısındaki artış miktarını karşılaştırmanız adına bence değerli ve güzel bir tablo. Bu tabloda 124 çalışanı 2020'nin sonunda, 2021'in sonuna geldiğimizde ise 226 çalışana ulaşmış durumda. Bu büyüme planlarıyla aslında doğru orantılı bir artış olduğunun göstergesi. Özellikle Ar-Ge kısmında yaklaşık 2 katlık bir büyüme, yönetimde ise 1'e 4'lük bir büyüme. Hani bu konuda işlerin nedenle aslında büyüyüp kollara ayrıldığı konusunda bilgi veriyor diye değerlendiriyorum. Yine Ar-Ge konusunda almaya çalıştığı personelin yüksek lisans, doktora kısımlarında nasıl olduğunu görebilmeniz adına aşağıdaki sütunlarda yine değerli olabilir diye düşünüyorum.
Kontrolmatik farklı yapan müşterilerine operasyonel teknoloji çözümleri sunmakta, gerekli tüm hizmetleri tek çatı altında birleştirmektedir. Yani Kontrolmatik gibi çalışan firmalar var. Uçtan uca çözümler üretmeye çalışan firmalar var. Ancak ülkemizde de var, dünyada da var. Ancak Kontrolmatik bu firmaların aksine bu işlerin tamamını müteahhitlik de dahil olmak üzere anahtar teslim bir şekilde halletmeye çalışıyor. Hem otomasyon, hem mühendislik, hem de kontrol konusunda çeşitli bilgilere sahipler ve bunları harmanlayarak anahtar teslim projelerle diğer firmalara karşı bir adım daha öne geliyorlar. Yine bu yapmış oldukları başarılı göstergelerin sonunda 2020 yılında Control Engineering tarafından yayınlanan dünyanın en büyük sistem entegratörleri listesinde 37. sırayı alarak sektörün en prestijli listesindeki en geç firmalardan birisi olmuştur. Bu başarısını sonraki yıllara arttırarak dünya çapındaki ilk 10 şirketten birisi olmayı hedefliyorlardı. Ve 2021 yılında yine bu listede 37. sıradan 28. sıraya yükseldiler ve hala listedeki en geç şirketlerden biri. Şirketin ana faaliyet alanları aşağıdaki gibi. Kontrolmatik başta enerji olmak üzere endüstriyel tesisler, maden sahaları ve işletmeler ile ulaşım sektörlerine aşağıdaki ana faaliyet alanlarında hizmet vermekte. Bunlar operasyonel teknolojiler ve endüstriyel yazılım kontrol sistemleri, haberleşme, bilgi güvenliği ve nesnelerin interneti, bu IoT dediğimiz Internet of Things, güç sistemleri ve proje yönetimi. Sıralanan ana faaliyet alanlarında ürün ve hizmetleri sunmakta ve bu faaliyetler doğrultusunda teknolojiler geliştirmekte, uzun süreli çözüm ortaklığı ve partnerlik sözleşmeleri imzaladığı ve birlikte iş planları oluşturduğu uluslararası şirketler ile uzun süreli çözüm ortaklıkları ve kendine ait tasarım, yazılım, ürün, çözümler ile sistem entegrasyonu veya anahtar teslim projelere ürün ve hizmet satışları gerçekleştirmektedir. Aslında faaliyet raporundan aldığım bu kısımdaki bence en önemli cümle şu. Uluslararası şirketler ile uzun süreli çözüm ortaklıkları kurmak. Bu birazcık beni rahatlatan bir ifade. Çünkü şöyle değerlendiriyorum. Bu şirketin arkasında bilmediğimiz bir güç olduğunu değerlendirelim. Çünkü bazı bakış açıları çok fazla kurumlarla, devletle, ihale yönünden yakın olan şirketlerin riskli olabileceğini söylüyor. Ancak bu şirketin uluslararası manada kendini kanıtlamış, global olarak nitelendirilmiş ve küresel güç olarak görülen bazı şirketlerle beraber ortaklıkları bulunuyor. İlerleyen yansılarda bunları da sizlerle paylaşıyor olacağım ki bu kısım bence değerli olduğunu düşünüyorum. Kontrolmatik kendi işler üretmesi ve tamamlamasının yanı sıra global piyasasının en büyük oyuncularına çözüm ortaklığı da sunmaktadır. Bu önemli bir detaydır. Bunlar da benim dikkatimi çekenler şu şirketler. Az önce bahsettiğim olay aslında bu yansıda karşınıza geldi.
Burada GE var, General Electric. Kontrolmatik trafo merkezleri ve elektrik üretim ve dağıtım tesisleri için gerekli havza, izole yüksek gerilim ekipmanları ile koruma ve kontrol izleme ürünleri tasarımı alanlarında GE'nin çözüm ortağıdır. Şirket hava izole yüksek gerilim ekipmanları alanında GE'nin Türkiye'de tek ortağıdır. Özel anlaşması sayesinde Türkiye, Burkina Faso, Gine gibi pazarlarda bayi olarak hizmet vermekte. Yine ABB, Kontrolmatik ile ABB ile 10 yılı aşkın süredir çözüm ortaklığı yapıyor. Jeneratör uyartım sistemleri bölümleriyle küresel ölçekte Drive bölümü ile Türkiye ofisi üzerinden tasarım ve ürün tedariki konusunda ortaklığı bulunmakta. Osisoft var. Osisoft LLC PI sistemi adı verilen gerçek zamanlı veri yönetimi için bir uygulama yazılım üreticisidir. Kontrolmatik'in Osisoft ile iş ortaklığı 2017 yılında başlamıştır. Yine Cisco aslında bilinen çok global yazılım firmalarından biridir. Cisco Systems merkezi San Jose, Kaliforniya'da olan Amerikalı çok ulusal bir ağ teknoloji şirketidir. Kontrolmatik, Cisco IoT ürün ve sistemleriyle tasarım ve ürün geliştirme partnerliği 2017 yılında başlamış bulunmakta. Bu şirketler benim başlıca dikkatimi çeken şirketler. Bunlar dışında da şirketler var. Bunlara ulaşıp incelemeniz mümkün arkadaşlar. Evet, ben iştirakleri konusunda da sizle bir paylaşım yapmak istedim. İştirak tablosunu ekranda görüyorsunuz. Birazdan benim dikkatimi çeken iştirakleri sizlerle paylaşıyor olacağım. Burada iştiraklerde şu an gözükmeyen %25 iştiraki olan, burada %60 ve üzerlerini aslında almışım. %25 iştiraki olan bir şirket daha var. Onu da ilerleyen kısımlarda sizlerle paylaşıyor olacağım. Pomega geliyor ilk. %100'lük iştiraki. 8 Aralık 2021 tarihinde kurulmuş olup batarya teknolojileri konusunda lityum iyon ve diğer ileri teknolojileri kullanan elektrokimyasal enerji depolama hücre üretim tesisi, enerji depolama hücresi üretimi, batarya paketi üretimi, enerji depolama sistemleri tasarımı ve anahtar teslim çözüm faaliyetlerde bulunmak amacıyla kuruluyor. Halihazırda geçtiğimiz çeyrek raporunda bu şirketin şu anda 2 personelinin bulunduğu ortada. Yani doğrudan ciddi bir üretimin olmadığı aşikar. Ancak üretim planları açısından ve yol haritası açısından bilgi vermesi amacıyla size bu bilgileri paylaşmak istiyorum. Toplamda 3 fazda gerçekleşecek yatırımın ön çalışmaları 2021 yılında tamamlandı. 2022 yılı başında temel atma töreni çalışmaları başladı. İlk fazı 250 megawattlık yıllık üretim kapasitesinin 2022 yılı içinde tamamlanması gerekiyor. 2023 ve 2025 yıllarında diğer fazlarını tamamlamasıyla 1000 megawattlık bir kapasiteye ulaşması bekleniyor fabrikanın. Bunun için de tahmini olarak 180 milyon ABD doları yatırıma ulaşması hedefleniyor. Şebeke düzeyinde enerji depolama tesisleri ana hedefi olmakla birlikte özel elektrikli araçlar ve iş makinesi teknolojileri, elektrikli araç şarj destek sistemleri, denizcilik ve ticari elektrikli araçlar başta olmak üzere yeni teknolojik uygulamalar, endüstriyel testlere yönelik enerji depolama çözümleri, yenilenebilir enerji uygulamaları, mesken uygulamaları ve ada kurulumları hedef pazarlar olarak düşünülmekte. Aslında hedef pazarlar ve hedef tanım çok mantıklı ve güzel gözüküyor. Bunun ne kadarını hayata geçirebilecekleri bence takip edilmesi gereken önemli konulardan biri.
Progresiva Enerji Yatırımları Ticaret Anonim Şirketi var. Yine bir önceki şirket gibi bu da Aralık 2021'de kurulmuş. Hatta 17 Aralık 2021 tarihinde kurulmuş olan bir şirket. Yurt içi ve yurt dışında toptan ve perakende satış faaliyetleriyle müstakil elektrik depolama tesis kurulum ve işletim amacıyla ilgili tesislerin kurulması, kurulan tesislerin işletilmesi, kiralanması, elektrik enerjisinin ticaretiyle iştigal etmesi amacıyla kurulmuş. Şirket elektrik piyasasına ilişkin ilgili mevzuata uygun olarak elektrik enerjisi veya kapasitesi ticareti yapmak ile ilgili mevzuat çerçevesinde toptan satış, perakende satış ile ithalat ve ihracat faaliyetleri göstermek ile iştigal etmekte. Şirket yürürlükte bulunan Elektrik Piyasası Kanunu yani EPK ve EPL yönetmeliği de dahil olmak üzere enerji piyasasına ilişkin sair mevzuat hükümlerine uygun olarak faaliyette bulunacağı belirtiliyor. 31.03.2022 tarihi itibariyle de personeli bulunmuyor henüz çalışan. Yani yine bir plan var ancak şu an işleyiş ilk çeyrek itibariyle gözükmüyor. Evet, benim sizle paylaşmak istediğim 3. şirket de Planes Uydu ve Uzay Teknolojileri Anonim Şirketi'ydi. Hep böyle bir kafalarda soru işareti oluyor. İşte Tesla, SpaceX, Elon Musk. Kontrolmatik acaba bunun lokalini mi yapmaya çalışıyor diye bazen kendi kendime soruyorum. Çünkü Planes Uydu ve Uzay Teknolojileri şirketi halihazırda birazdan da bahsedeceğim bazı uydularını, bazı demeyeyim bir tane uydusunu çoktan uzaya çıkartmış ve yörüngeye oturtmuş bir firma. Yine buranın %25 iştiraki Kontrolmatik'te. 06.07.2021 tarihinde kurulan şirket, yani aslında yakın tarihte kurulmuş bir şirket ve çok hızlı bir şekilde gelişme göstermiş. Bu da beni şaşırtıyor aslında. Uzay aracı, uzay aracı fırlatma araçları, mekanizmalarıyla uydular, uzay roketleri, yörünge istasyonları ve uzay mekiklerinin imalatını gerçekleştirecek. Yani vizyonu çok geniş olan ve aslında ileriye çok dönük bir şirket. Burada şu an halihazırda kullandıkları ve odaklandıkları alanlar ise uydular. Ortaklık 2022 yılında Bilkent Cyberpark içerisindeki 4500 metrekare kapalı alana sahip 300 kişi kapasiteli Ar-Ge binasında faaliyete geçti. İlerleyen aşamalarda yine 1500 metrekarelik bir üretim ve entegrasyon tesisinin de hayata geçmesi planlanıyor. Şirketin iştiraklerinden olan Planes Uydu ve Uzay Teknolojileri AŞ kendi geliştirdiği haberleşme test uydularını 2022 yılında yörüngeye göndermeye hazırlanmakta. Böyle yazıyor ancak çoktan gönderdiler. Türkiye'de özel sektör girişimi olarak ilk kez gerçekleştirilecek projeyle uyduların Türkiye ile çevresindeki bölgede bir yayın ağı oluşturarak çeşitli sektörlerden toplayacağı sensör datalarını işleyerek yeryüzüne gönderilmesini sağlamasını hedefliyor. Bu kapsamda ilk çalışmalarında başarıyla tamamlandığı söylenebilir. Ben burada neye dikkat çekmek istiyorum? Planes Uydu ve Uzay Teknolojileri firmamız yazmış burada. Üretmiş olduğu ilk uydusu olan Connecta T1.1. T genelde test anlamına gelen bir ifadedir böyle şeylerde. 1.1 ise bunun ilk versiyonun ilk ürünü olduğunu gösterir. SpaceX Falcon 9 Transporter 5 Mission roketi ile birlikte Florida Cape Canaveral Kennedy Uzay İstasyonu'nda başarılı bir şekilde fırlatılıyor.
Burada fotoğrafta görmüş olduğunuz ortadaki gözlüklü kişi Umut Yıldız. Umut Yıldız yıllardır NASA'da görev yapan ve NASA ile bütünleşmiş olan bir kişi. Hatta birçok gökyüzü gözlem kampında da Umut Hoca'nın NASA adına tanımlı olarak gelip konuşmacı olduğunu biliyoruz. Kendisi alanında uzman olan kişilerden biri. Umut Hoca'nın Planes'le beraber bir işbirliğinin olması Planes'in aslında vizyonunun çok daha doğru olduğunu ve güzel adımlarla ilerlediğinin bir göstergesi. Ancak unutmamalıyız ki bizim şu anda incelediğimiz Kontrolmatik Planes'in sadece %25 ortağı. Bizim şu an incelediğimiz firma Planes değil Kontrolmatik. İsterseniz buna geri dönelim. 2021 yılında taşınmazlarına bir yenisini ekleyen Kontrolmatik, Polatlı Ankara'daki 1000 metrekare araziye sahip yeni tesisi bünyesine kazandırıyor. 2022'de faaliyete geçmesi hedeflenen bu tesiste lityum iyon batarya hücreleri ve son teknoloji haberleşme cihazlarını üreteceğini söylüyor. Bu tesis ile öncelikle Türkiye, sonrasında Avrupa, Asya, Afrika ve Amerika pazarlarına son teknoloji ürün tedariki yapılması da hedefleniyor. Yeni yatırımlarla kapasitesi arttırılarak bölgenin teknoloji üssü olması da ayrıca hedeflenen durumlardan biri. Lityum iyon batarya ülkemizde halihazırda böyle bir teşvikle ve bu çapta büyük bir durumda üretilen bir ürün değil. Lityum iyon bataryanın güncel şartlar altında robotik sektöründe, elektrikli araçlar sektöründe ya da herhangi bir sektörde çok fazla yeri olan bir ürün olduğunu biliyoruz. Bunun dışarıdan çok fazla ithalatla gerçekleşiyor olması da birazcık kanayan yaramızdı. Bu noktada yerli teşviki de arkasına alması, yerli ve milli görüntüsünü almasıyla beraber lityum iyon bataryalar konusunda aslında ciddi bir potansiyel barındırıyor olabilir. Benim kendi görüşüm bunun kısa vadede büyük bir geri dönüşü olmayacağı ancak uzun vadede takip edilmesi gereken bir yatırım olduğu yönünde. Tabii sizin de bu konuda farklı görüşleriniz varsa yorumlar kısmında mutlaka bahsedin. Ben de en azından bilgileneyim. 2021 yılında ne yaptı Kontrolmatik? Kamerun, Rusya, Libya, Özbekistan'da yeni yerel ofisler açarak faaliyet gösterilen ülke sayısını arttırdı. Faaliyet alanını genişletti. Aslında faaliyet alanını gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyetler yanı sıra Rusya'ya, Kamerun'a, Libya'ya aktarmış durumda. Ankara Kahramankazan'daki mobil çözümler fabrikasını faaliyete geçirdi. Kontrolmatik, CFE Medya ve Teknolojilerin yayınladığı dünyanın en büyük sistem entegratörü listesinde 28. sıraya taşındığını sizle az önce paylaştım. Kontrolmatik iştiraki olan Planes tarafından geliştirilen 3 nesneli internet test uydusunun 2022 yılında gönderilmesine yönelik anlaşma imzaladı. Bu 2021 yılındaydı. Zaten bunu gönderdiğimizi yine söyledim. Ekonominin canlandığı 2021 yılında Kontrolmatik'le büyük bir atılım gerçekleştirerek hızlı bir büyüme sergilemiş ve %204 üzeri düzeyinde bir büyümeye ile kapattığı kendi finansal raporlarında belirtilmekte. Şirket projenin 3'te 2'sini yurt dışında gerçekleştirmesi ve gelirlerinin %85'ini döviz cinsinden elde etmiş olduğunu da 2021 yılı için altını çizmek gerekir.
2022 yılında ne oldu? Kontrolmatik Teknolojileri %100 iştiraki olan Progresiva Enerji Yatırımları AŞ yurt içi ve yurt dışında toplam parakende satış faaliyetleri müstakil elektrik depolama tesisi kurulumu ve işletim amacıyla ilgili tesis kurulması, kurulan tesislerin işletilmesi ve kiralanması, elektrik enerjisinin iştirakiyle iştigal etmektedir. Aslında bunun kurulduğunu belirtiyor. Yine bu şirkette EPDK ve tarafından 20 yıl süreyle elektrik enerjisi veya kapasitesi ticareti yapmak üzere tedarik lisansını da aldılar. Progresiva ESS1 müstakil enerji depolama tesisine ilişkin olarak da ÇED yönetmeliği kapsamında 1 yıl ve tesisin inşası için de 18 aylık süre tanındı. Yani bu işlemi gerçekleştiriyorlar. İstanbul Silivri'de kurulacak olan lityum iyon enerji depolama tesisi 250 MW bağlantı gücüne ve 1000 MW toplam enerji depolama kapasitesine sahip olacağı da yine 2022 yılında KAP raporlarında belirtilen bilgiler arasında. Enerji ve teknoloji alanında stratejik çözümler sunan Kontrolmatik Teknoloji, batarya teknolojileri ve enerji depolama sistemleri alanında Ar-Ge çalışmalarının tamamlanmasının ardından Türkiye'nin ilk özel sektör yatırımı olacak lityum demir fosfat batarya hücresi ve enerji depolama sistemleri fabrikasının temel atma törenini 25 Ocak 2022 tarihinde Ankara Polatlı Organize Sanayi Bölgesi'ndeki Pomega Enerji Depolama Teknolojileri AŞ fabrikasında gerçekleştirdi. Yani Pomega'nın aslında önemini yine bir kere daha burada dikkat ediyoruz. Pomega Enerji Depolama Teknolojileri AŞ bünyesinde gerçekleştirecek olan lityum iyon batarya hücresi enerji depolama sistemleri yatırımı birinci faz kapsamında yatırım kredisi olarak 44 milyon 750 bin dolar tutarında toplamında 10 yıl vadeli kredi sözleşmesinde imzaladılar. Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik AŞ'nin faaliyet alanları ile ilgili konularında çalışmaları yürütmek üzere ABD'de %100 bağlı ortağı olduğu Kontrolmatik Teknoloji Inc. ünvanıyla şirket kurulumunda gerçekleştirdi. Kontrolmatik'in toplamda bu şekilde 2 adet üretim tesisi bulunuyor. Bunlardan ilki 2021 yılında faaliyete geçmiş, diğerinin ise 2022 yılında faaliyete geçmesi planlanıyor. Kahramankazan'daki yaklaşık 8000 metrekare arazi üzerine kurulu 4000'i kapalı alan olan Mobil Çözümler Fabrikası 2021 yılında faaliyete başlayarak farklı ülkelere ürün tedarik etmeye başladı. Ankara Polatlı Organize Sanayi Bölgesi'nde az önce bahsettiğim 100.000 metrekare arazide kurulacak olan Kontrolmatik'in %100 bağlı ortağı olan Pomega Enerji Depolama AŞ Lityum Batarya Hücresi Fabrikası'nın 2022 yılı içinde faaliyete geçmesi de planlanıyor. Türkiye'nin bu alandaki ilk özel yatırımı niteliği taşıyan tesis, burayı bir daha söylüyorum size, enerji depolama çözümlerine yönelik ithalatın azalmasına katkı sağlayacağı düşünülüyor. Şirket teknolojiyi kontrol eden, geleceği kontrol eden mottosu ile çıkardığı yolculukta bu yatırım ile cari açığın azalmasına katkı sağlamayı da hedeflemekte. Tahmini büyüklüğü 180 milyon ABD doları olan yatırımla gerçekleştirilecek tesis 3 fazla tamamlanacak. 250 megawatt emre amade kapasitesi sahip ilk fazın tamamlanmasıyla birlikte 2022 yılında tesisin açılışı yapılması planlanıyor. 2023 ve 2025 yıllarında ise ikinci ve üçüncü fazın açılışıyla birlikte toplamda 1000 megawattlık bir kapasiteye ulaşması hedeflenmekte.
Burada 2017 yılından 2021 yılına kadar yıllık bazda gerçekleştirmiş olduğu net satışlar, FAVÖK ve net kar gözüküyor. 2007 yılına göre milyon TL bazında ciddi bir artış söz konusu. Biz birazdan bunları dolar bazında inceliyor olacağız. İsterseniz burada durdurup kendiniz incelemenizi gerçekleştirebilirsiniz ya da dolar bazında inceleme için ileriye saklayabilirsiniz. Şirketin satış hasılatının büyük kısmı özel sektörlere yapılan proje kaynaklı. Yurt dışında gerçekleştiren projelerin oranı şirketin stratejisi doğrultusunda artış gösterdi. Yurt dışındaki projeleri Türkiye Cumhuriyetleri, Orta Doğu ve Afrika ülkelerinde yoğunlaştığını da söyleyebilirim. Aslında siz de görebiliyorsunuz. Birinci çeyrekte gerçekleşen yurt dışı satışlar 167 milyon mertebesindeyken yurt içi satışlar 47 milyon mertebesinde kalmış durumda. Bu noktada geçtiğimiz seneki çeyrekteki yurt içi satışlar daha yukarıdayken yurt dışı satışlar bunun altındaydı. Yani yurt dışına doğru bir yönelik ve bir açılma hareketinin olduğu aslında sayısal olarak ciddi şekilde ortada duruyor. Ar-Ge faaliyetleri kapsamında özellikle 4 konu üzerinde de çalışma yapmaya devam ediyorlar. Az önce söylediğim bu lityum demir fosfat pilleri üzerine çalışmaları devam ediyor ve diğer çevreci teknolojiler ile lityum iyon pil üretimi gerçekleşmesi için Ar-Ge çalışmaları devam ediyor. Haberleşme, bilgi güvenliği ve nesnelerin interneti IoT üzerine endüstriyel haberleşme sistemlerine çalışıyorlar. Ki bu IoT yani geçtiğimiz 5 yıldan itibaren ve önümüzdeki yıllara bakıldığında geleceğin sistemleri arasında çalışılması gereken sistemler arasında gösterilen sıklıkla adını duyduğumuz bir teknoloji. Robotik teknolojiler, işbirlikçi robot kol ve kullanıcı arayüzünün geliştirmesi ve üretimi. Yine bu robotik teknolojiler aslında ülkemizde çok fazla duymadığınız ama Amerika'da özellikle Amazon'un çok fazla uğraştığı teknolojilerden biri. Burada iş yükünü büyük üretim hatlarında ve kargo alanlarında, depolama alanlarında insanlardan alarak işbirlikçi robotlarla bir arada çalışabilen bir sisteme entegre edebilmek amacıyla tüm insanlık şu an çalışıyor. Bu konuda Kontrolmatik'in de ne ölçüde olduğunu bilmediğim, aslında hala bir soru işareti ama bir çalışmasının olması ve bunu Ar-Ge yaptığını belirtmesi bence son derece güzel. Umarım bu cümlelerin altı doludur. Yani bu cümleyi de rahatlıkla söylüyorum. Bunun bir reklam olmadığını, reklam incelemesi olmadığını anlayabilin arkadaşlar. Bu cümlelerin altı dolu değilse vay halimize. Yenilenebilir enerji sistemleri üzerine de çalışmaları gerçekleşiyor. Bu yenilenebilir enerji sistemleri üzerine çalışma ne diye soracak olursanız ben bir araştırmasını yaptım. Şu an faydalı modelini, patent değil ama faydalı modelini almaya çalıştıkları su üzerinde yüzer güneş panelleri üzerine çalışmalar yaptıklarını ben okudum. Evet, burada görmüş olduğunuz kalemler 2021 birinci çeyrek, 2021 ikinci çeyrek, 3. çeyrek, 4. çeyrek ve bu çeyreğin başı.
Olarak verilen son 5 dönemi sizle paylaştım. Buradaki değerler dolar bazında. Yani dolar bazında kontrol ettiğinizde 2022'nin ilk çeyreği ile 2021'in ilk çeyreği arasında brüt satışlarda ciddi bir fark yok. Dönem karında ise maliyeti azaltmadan kaynaklı olduğu şekilde bir karın yaklaşık 600 bin dolar olarak arttığı, hani bu rakamlar arasında küçük gibi gözükse de 2.4 milyonun yanında 600 bin doların arttırılması %25 bir dolar bazında artışı tekabül ettiği için gayet güzel bir değerlendirme olabileceğini düşünüyorum. O yüzden dönem karına odaklanmak gerekebilir. Tabi buradaki dönem karındaki değişiklik nereden gelmiş diye bakmak istediğimizde esas faaliyet karı zararını da kontrol ederseniz 3 milyondan yaklaşık 6 milyona çıktığı, iki kat bir esas faaliyet karında da dolar bazında artış olduğu gözlemlenebiliyor. Bu şekilde kendiniz bir çalışmayı yıllıklandırarak sene sonunda gelebilecek olan karı 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebilirsiniz. Bu şekilde de şirketin hali hazırda bulunan fiyatının bir sonraki seneye FK cinsinden bir yansıma olarak nereye varabileceği konusunda çıkarım yapabilirsiniz. Yani bu kendi fiyat kestiriminiz ve tahmininiz olabilir. Bunu nasıl yaptığınızı bilmiyorsanız yorumlar kısmına yazarsanız örnek bir fiyat tahmin çalışmasını sizle paylaşabilirim. Bu şirket özelinde olmasa da bir şirketi paylaşıyor olabilirim. Hatta bunun daha şeffaf olması adına geçmiş yıllarda olan bir çalışmayı mantığıyla anlatıp tutmuş mu tutmamış mı kontrol etmek adına paylaşmak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Son 5 çeyrekteki burada aslında yıllık bazda değil, yani şuraya tekrar dönecek olursak söylemek istediğim şey şu. Mesela 2021-06'daki satışlarda 2021-03'te buraya dahil olmuş oluyor. Bu bir önceki çeyreğin aradaki farkı çıkartılarak o çeyreğin tek başına getirmiş olduğu satışlar, hasılat, net faaliyet karı zararını kontrol etmek amacıyla yaptığım çalışma. Baktığınızda aslında net faaliyet karındaki ya da dönem karındaki artışı veya azalışı kontrol etmeniz açısından güzel bir tablo olduğunu düşünüyorum. Ben burada biraz daha dikkat etmek adına hani hasılatlardaki artış maliyetlerle aynı trendi yakalamış mı diye kontrol etmek istiyorum. Mesela 3. çeyrek 2021'de 4. çeyreğe geçtiğimizdeki satışların maliyetlerindeki artış trendi hasılattaki gibi olmamış. Yani marjlarda bir avantaj söz konusu. Marjları da ayrı ayrı inceleyip çizdirmek de mümkündü. Ben bunu sizle kısa ve öz bir şekilde kendinizin değerlendirebileceği açıdan bir tablo paylaşmak istedim. Grafik paylaşmak istedim. Eğer bunu uygun buluyorsanız bundan sonraki çalışmalarda da daha önce yapmıyordum ama marjları çeyrekler boyunca, hatta 5-10 çeyrek boyunca paylaşmak ve sizlerle değerlendirmek istiyorum. Yine bu konuda yorumlar kısmına kendi görüşünüzü iletebilirseniz sevinirim. Evet, peki neden kontrolmatik seçilebilir? Kontrolmatik kendinin neden seçilmesi gerektiğini söyleyen bazı maddeler yayınlamış faaliyet raporunda. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Dünyanın en büyük sistem entegratörlerinden biri olarak marka bağımsız çalışabildiğini söylüyorlar. Yurt dışı projelerinin toplam cirodaki payının %73 olması nedeniyle küresel bir yönetimlerinin olduğunu söylüyorlar.
EPC projelerinde kar marjı yüksek operasyonel teknoloji çözümler alanında uzmanlaştıklarını belirtiyorlar. Proje ve ürünlerinde kendi geliştirdiği ve kendi ispatlamış yazılım ve çözümler kullandığını belirtiyorlar. Geniş sektörel farklılaşmaya sahipler. Aslında bu dikkat edilmesi gereken bir nokta. Gerçekten çok ciddi bir sektör ağına sahipler. Birbirlerinden bağımsız konularda çalışabilen bir şirket. Bir alana ya da bir şirketin bir ülkede yaptığı işle girerse, yani herhangi bir sektöründe bir ülkeye giriş yaptı ve o işte başarılı oldu. Orada açtığı ofisle beraber diğer iş kollarında o şirketin o ülkeye entegre etme yeteneği olduğunu düşünüyorum. Ve Kontrolmatik bunu bence çok iyi yapıyor. O yüzden herhangi bir koşulda bir ülkeye kendini kapağını atıyorsa diğer iş kollarında orada yaygınlaştırabileceğine inanıyorum. O yüzden geniş sektörel farklılaşmasının olması bu şekilde büyüme ağında olan, büyüme döneminde olan bir şirket için bence son derece faydalı. Ancak büyümüş bir şirket için bunu yapıyor olması belki maliyet boyutunda kendine zarar getirebileceği, marjların düşebileceğini değerlendirebilirdim. En azından bu benim kendi görüşüm. Fakat buradaki geniş sektörel farklılaşmayı ben de mantıklı buluyorum. Esnek yapısı sayesinde projelerde müşteri ihtiyaçlarına hızlı şekilde uyum sağlayabildiğini belirtiyorlar. 28'den fazla zorlu coğrafyada iş almışlar, yürütmüşler ve başarıyla tamamlamışlar. Ar-Ge merkezi olması nedeniyle güçlü kadro ve gelecek. Buranın birazcık daha altının doldurulması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz sene bu kadar kişi yokken bu sene çok fazla kişi alınmış ve bunların hepsinin tecrübeli mi, yetenekli mi, kaç yıllık mühendis olduğu konusunda soru işaretleri sürüyor. Ar-Ge merkezi olması nedeniyle güçlü kadro ve gelecek denmesi için ciddi manada zamanını geçirmiş, bu konularda uzmanlaşmış bir kadroyu içinde barındırması gerekiyor. Fakat hala halihazırda kurduğu bazı şirketlerinde çalışanların olmadığını da altını çizmek gerekiyor. O yüzden bu ibare benim için bir soru işareti. %85'in üzerinde döviz cinsi gelirler, borç profilinin TL cinsi olması sayesinde uzun yabancı para pozisyonu olduğu belirtiliyor. Şu günlerde döviz cinsi gelire sahip şirketlerin birazcık daha göz önünde olduğunu biz de değerlendiriyoruz. Kalifiye konusunda uzman personel. Evet, hani bu konuda mühendislik olmasa da operasyonel konuda kalifiye ve konusunda uzman personel olabilir. Çünkü köklü ve eski bir şirket ve halihazırda da önemli değerlendirilen bazı firmalarca ya da kurumlarca başarılı olarak bulunmuş ve dünyadaki sıralamasının ilk 30'da olduğu belirtilmiş bir şirket. Tamamlanan büyük projeler sayesinde oluşan güçlü referansları var. Evet, haklı. Burada aslında zaten bu doğrultuda da elde ettiği bazı öncü şirketlerle ortaklıkları vardı. Bunu da sizle paylaşmıştım. General Electric, ABB'yi söylemiştim, OSIsoft'u söylemiştim, Cisco'yu söylemiştim. Burada Siemens ve Nozomi de belirtilmiş. Mühendislik, satın alma, kurum, inşaat, test, devriye alma, işletme ve bakım gibi alanlarda anahtar teslim ya da projeye özel çözümler de üretebiliyorlar. Videonun sonuna geldik. Hala kanala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olmanız benim videolarımı daha geniş bir ağa, kendimi daha fazla insana tanıtmam konusunda katkı sağlayacak. Bunun benim için çok değerli olduğunu sizlerle paylaşmak isterim.
Bu arada bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarken yorumlar kısmına da şu konuda görüşlerinizi bekliyorum. Ben bildiğiniz gibi bir uzun bir süredir şirket inceleme videosu paylaşmıyordum. Ve aslında sıradaki video Ereğli'ydi. Ereğli ile ilgili olarak bu dönem içerisinde Ereğli övüldüğü durumda malını mı satmak istiyorsun sorusu geldiği gibi Ereğli eleştirildiği durumda ise haksız yere veya hakarete varabilecek ithamlarla karşılaşılabiliyor. Yani iki durumunda şu an çok tatsız olduğunu görerek Ereğli videosunu paylaşmak istemedim. Bir Ereğli videosu var, çektim ancak bunu paylaşmıyorum. Bu konuda görüşlerinizi de merak ediyorum. Yeni sıradaki şirket incelemesi konusunda da varsa önerileriniz yorumlar kısmına atarsanız dikkat edeceğim. Biliyorsunuz Kontrolmatik'i siz önerdiniz, ben inceledim. Bu bir örnekti. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.